Sen ne sırıtıyorsun lan pişmiş kelle gibi?
Mutluluktan kardeşim. Şimdi bak şuradan şuraya kadar kemik yok ya kardeşim. Hepsi kas, dolayısıyla kasıldı mı kasılıyor bak.
<laughs> Açmıyor Feride telefonlarımı ya. Ne yapacağım?
Niye açmasın ya? Sessize almıştır.
Sadece dur sen şimdi. Ne diyor Murat ha? Ne yapayım oğlum? Kaldık böyle.
Kalacaksın tabii oğlum. Demediğini bırakmadın kıza. Senin ona söylediklerinin onda birini ben sana söyledim. Yarında duramadın lan. Kalktın gittin. Bir dövmedin kaldı kızı.
Ne yaptın kıza ya? Ya abi siz bensiz macera mı yaşıyorsunuz ya? Bana da anlatın.
Senin yüzünden. Verdin gazı, verdin gazı. Fren tutmadı.
Araba mı aldın lan?
Ne alakası var lan? Ben diyorum Ankara, sen diyorsun arka sokaklar. Ağlattın oğlum bildiğin kızı.
Ağlamıştı ya cidden değil mi?
Ha, mesele kız meselesi. Onu anladım.
Ha Sade ha kız meselesi.
Peki kız meselesi ise Murat abi niye sırıtıyor? He? Bu durumlarda genelde onun suratı asık olur.
Ha hakikaten bana bak bakayım lan. Sen niye sırıtıyorsun sürekli? Aşkın sana posta koymadı mı bugün?
Aşkın diyorlar ya. Arkadaşlar birazdan bir kadın misafirim gelecek. Hadi.
Bana bak oğlum, o zaman biz kalkalım, siz yalnız oturun. Ben biliyorum bu kız meselelerini.
Yok be oğlum, gerek yok yani. Siz burada durun. Bilakis siz buradasınız diye buraya çağırdım oğlum kızı.
Nasıl ya?
Sadi Celil Cengiz kendisiyle tanışmış.
Kim?
Nigertan lan. Hastam olur kendisi Ahmet Kural.
Nasıl lan? Bildiğimiz Nigartan mı?
He, işte şu ifadeden bahsediyorum kardeşim. Bana bak lan, ben planı yaptım. Burada bir saat bana yeter, ondan sonra ya sana ya bana giderim, anladın? Bar olayı biraz sakat Ahmet. Yani bizim için değil ama mumcuk için biraz sakıncalı ya.
Ya oğlum 2 dakika otur şurada, bir kafamız dağılsın ya. Bir iki insan yüzü görelim oğlum. Feride de açmıyor zaten.
Aşkın Hanım değil mi o?
Sen mi çağırdın lan bunu?
Kardeşim, insan bazen elindekilerin kıymetini bilemez. O yüzden onlara göstermek lazım. En azından sevdiklerimize. Yoksa benim normalde ne işim olur Nigertan'la lan? Harold yani. Fıtı fıtı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat, ben telefonda tam anlayamadım da mevzu neydi?
Aşkın aslında sen biraz erken geldin. Yoksa mevzunun kendisi...
Murat bak, senin meseleyle hiçbir alakan yok. Sen sadece arada kaldın.
Efendim?
Şöyle sessiz bir yerde konuşsak senden özür dileyeceğim de.
Ne diledin ya işte.
Vallahi mı? Azıcık daha kalsaydık ya. Kendisi birazdan gelecek.
Murat hadi lütfen.
İyi, peki madem. Hadi. Geliyorum, geliyorum. Badem gözlü olduk ya lan.
Ahmet, bizim Vedat'ı da arayalım mı? Üstüne gider eğleniriz ha. Hem senin de kafan dağılır.
Ne yaparsan yap Sadiciğim. <laughs> Feride açmıyor lan.
Açmıyor.
Açmıyor.
Ahmet, beni hala arıyor. Bir konuşup geleyim olur mu?
Herkesi arayan var, anasını satayım. Beni kimse aramıyor.
Selam.
Ha Nigar, geldin mi ya?
Ahmet Kural değil mi? Murat yok mu?
Nigartan Hanım, hoş geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk canım. Murat nerede?
Buralarda. Sen otur, gelir birazdan.
Biz tanışıyor muyuz?
Bilmem ki. Ya sonuçta Nigar'cığım ikimiz de kamuya aitiz ya.
Murat bahsetti mi bizden, yani bizim projeden?
Yo. Nigar tam bana hastaymış dedi. Ben de gerisini anladım zaten.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Birazdan kendi gelecek zaten, ona sorarsın.
Hı. Sen de bir hoşmuşsun yani ha. Yani hoş ama işte ayarlandı her şey. Maalesef.
Ney?
Ne?
Ya Nigar'cığım ben bugün bir yedim ama.
Dur ne olur lafını unutma, hemen geliyorum. Dur aklıma bir şey geldi.
Aman abi, uzatmalı bir belalısı var bak bunun. Sakın bulaşma ha.
Ulaşmıyoruz oğlum, dertleşiyoruz.
Ahmet, benden söylemesi.
Tamam yürü git.
Ay çok özür dilerim ya. Ay koskoca Nigartan masana gelmiş. Bari bir şey ısmarla yani.
Allah Allah, ısmarlarız ya. Murat gelsin, Murat ısmarlasın. Zaten seninle işi var.
Ay evet vallahi ya. Üf, İşimiz var Murat'la. Ay haberleri çıkmışız, gördüm acaba?
Af buyur.
Çok güldüm ya ama yani sinirden. Ay bir de fotoğrafımızı bulmuşlar. Üf, nereden buldularsa. Bir de sevgiliymişiz güya.
Kim kız onlar?
Ay kim olacak, gazeteciler? Yakıştırdılar galiba bizi.
Televizyonda var mı o?
Yok yok. Televizyonda daha çıkmadı da üf, internette her yerde, Facebook, Twitter her yer yıkılıyor ya. Görüntü yok demek ki. Görüntü olsa televizyona çıkardı. Ay Murat gelse de bir hemen konuşsak çözsek şu işi ya. Ay Ahmet ya, ay yeni single'ımın klip öncesi olacak şey mi bu ya?
Ya Murat çok kızacak buna ya. Aa! Lan oğlum müzisyen falan çıkmayacak mı daha ya? Hadi.
Ne haber Nigar, ne yapıyorsun?
Ay hadi hemen hiç beklemeyelim, hemen çıkalım Murat.
Oğlum aşkın işten ayrılmış lan.
Hadi. Sebep?
Söylemedi ki.
Nigar ne haber?
Çengel bulmaca gibi konuştu konuştu gitti.
Aa, ne böyle ne haber Nigar, ne haber Nigar? Sanki ben sizin askerlik arkadaşı. Hadi yürü gidiyoruz. Hadi hadi.
Nigar 2 dakika dur ya. Abiler, hale meselesini sürpriz bir şekilde çözdüm. Bundan sonra arkadaş kalacağız.
Ama tabii ben bu şekilde sırıtmayayım. Siz dertlisiniz. Dertliyiz yani.
Dertliyiz Sadi. Kader işte kardeşim, içelim.
İçerim anasını satayım.
Ay sıkıldım be. Koskoca Nigartan'ım ben ya. Ay ilgilensenize biraz benimle.
Nigar'cığım ya, edebinle içeceksen içelim. Vallahi bak bu akşam çok dertliyiz. Al. Bak seninle ilgilendik.
Hadi. Hadi. Lan çalgı şengi falan yok mu? Hadi bekliyoruz ya. Nerede kaldı ya?
Bu gece uslu durursan, her dediğimi aynen yaparsan, bir de güzel öper koklarsan, sana söz bu gece hashtagimsin sen. Hashtagimsin sabaha kadar hashtagimsin, kovalar dolusu hashtagimsin, network boyunca hashtagimsin, hashtagimsin sen. Hashtagimsin sabaha.
Bir şey olmadı mı ya? Arkadaş ya. Nigartan. Ha bu benle geldi. Demek ki bir şey olmamış. Niye olmadı lan? Salih abi pıstırmış. Pıst, pıst. Allah. Sürmüş yalamış, sürmüş yalamış, sürmüş yalamış, sürmüş yalamış. Çikolata, çikolata.
Ketmos o, Ketmos. Şimdi Ahmetciğim bak bir şeye ihtiyacın olsa bana telefon ediyorsun. Hemen geliyorum ben, tamam mı? Alo. Ha sen şimdi benim dediğimi anladın mı? He? Hayır oğlum, internet kafe devri bitti lan. Sen benim dediğimi anladın mı? Alo. Alo. Alo tünele giriyorum, tünele. Ben seni arayacağım, tamam.
Al senin çenenin bağına ya.
Ahmet, oğlum biz akşam akşam niye gerildik lan?
Ne gerilmeyeceğim lan? Allah Allah, akşam akşam ne toplantısı oğlum? Çocuk gibi küsmeler, abuk subuk toplantılar. Bak bu sefer sert yapacağım. Patates edeceğim Kamil'i, haberi yok. Cemcir bir şey söyle ya.
Pardon sorması ayıp olmasın ama siz niye geldiniz acaba?
Çağırdınız da geldim ya, aşk olsun. Birkaç dakika daha göreyim sizi diye, görüneyim diye.
O ne lan? Ne oldu lan gözüne?
Yeşerdi.
Yeşerdi. Kızarmış oğlum, ne yeşermesi?
Yok bu oğlum. Yeşil işte bak parlıyor.
Renk körü müsün sen? Kıpkırmızı resmen. Ağladın mı yoksa?
Yeşil abicim yeşil lens o, yeşil lens.
Şahtı şahan oldu ya.
Sen çıkacaksın mı Mansur?
Üzdü mü gazla gitsin. O seni çok üzülüyor zannetsin. Kırdı mı unut gitsin. Unuttuğunu görsün dellensin. Gerdi mi gazla gitsin. O seni çok üzgün zannetsin. Yordu mu unut gitsin. O seni evde uyuyor zannetsin.
Peki abi.
Hadi bana eyvallah gençler.
Her şey için çok teşekkür ederiz abim.
Her zaman. Yeter ki önceden haberim olsun.
Canımsın. İnadı bırak yanıma yılan ya.
Portos ve Aramis, kuşanın silahlarınızı. Hadi bakalım gençler.
Atos bu bizi yine kovmasın ya.
Nerede Portos? Nerede anasını satayım ya? Bir kovsa zaten kardeşim 200 bin doları indire Gandhi yapacağım ama.
Zaten bizi biraz zor kovar Aramis. Böyle yeşil yeşil bakarım gözlerine aklı çıkar diyorsun. Ondan sonra atarız imzaları.
Hadi abisi, hadi abisi.
Mesaj gönder. Dur, ben göndereyim.
Fıtı fıtı.
Hey!
Sadi ne haber? Halden uzak dur. Gözüne ne oldu senin?
Bir şey yok kızım, lens o.
Fark etmedin galiba. Efendin geldi. Geç bakayım şöyle.
Fıtı fıtı.
Geldiniz mi?
Geldik. Daha ses soluk çıkmadı. Bu marka yüzü işi de beklemedi. Hayır yani kovma gibi bir niyetiniz varsa 200 bin dolar ateşleyeceksiniz Hakkı Bey.
Yok yok. Kovulma falan yok. Ağzımız yandı bir kere. Daraltma, boğurtma, nefes aldırtmama var.
Yalnız Hakkı Bey baştan söyleyeyim, ben bu adamla bir daha röportaj falan yapmam. Ayıptır söylemesi kendisini burnundan öpmüşlüğüm vardır. Gerçi menajerim böyle şeyleri atlamaz. Sözleşmemde kesin vardır. Evet. İstiyorsanız kendisini arayayım.
Yok yok. Röportaj falan da yok. Volkan Bey'in kendi programı var zaten.
Hayırlı olsun.
Ya çok seviyorum bu çocuğu. Sadi, seni ayrı seviyorum, bunları ayrı. Gözüne ne oldu senin?
Yeşerdi.
Ha, olur öyle. Zehra, yeni ekibinle tanıştın mı?
Ne ekibi ya?
Şimdi çocuklar, kovulma yok. Programda, çekimlerde aynen devam. Yalnız sizin yayın saatini bayağı bir ileriye attık. PT 15'e iteledik.
İteledik.
Tabii, Volkan bizimle yeni programa başlıyor ya.
Ne programı ya?
Özümüz, sözümüz. Bundan sonra Volkan sizin saatinizde yayınlanacak. Tabii ekip de değişti. Aşkını Volkan'a verdim hayırlısıyla. Allah kabul etsin. Bundan sonra Zehra çalışacak sizinle. Aslan gibi, zehir gibi evladım benim.
Aşkını mı verdin? Aşkın varmaz ki ona. Biz kendisiyle o konuyu daha önce konuştuyduk.
Bizim program ne oldu?
Ya sizin programa ne olur ya? Stratejik bir değişim oldu. Sizin program salı sabahı saat 6'da.
Salı 06 mı? Ya o saatte anam babam bile izlemez programı ya.
Bari 4.30'a koyun da anneannem izlesin namaza kalkınca.
Yok yok sadece 5 olsun o. Anneannen namazdan sonra seyreder. Dikkati falan dağılmasın şimdi. Ne diyor lan bu?
Hiç olur mu ya? Sizler dikkat çekmeyi iyi bilirsiniz. Yılan döversiniz, kusarsınız, canlı yayın basarsınız, şarkıcılarla basılırsınız. Bir şekilde halledersiniz siz.
Yalnız Hakkı Bey, o haberlerin hepsi aspara gaz. Biz tamamen temiziz. Nigartan'ı da Salih abi bastırmış. Adamın yaprağını gözümle gördüm.
Yo, bu sefer dersimi iyi çalıştım ben. Sözleşmeye aykırı bir madde yok. Ha, bir de bundan sonra çalışma şeklimiz de değişti. Zehra.
Balıkçılık yapacaksınız bugün. Yani teknik olarak bugün. Aslında yarın sabah 4.30'da balıkçılarla balığa çıkacaksınız.
Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey hey. Ve
Ve özellikle bunları yiyeceksiniz.
O ne lan?
yarın sabah saat 3.30'da Küçükçekmece Limanı'nda olacaksınız. Servis saat 3'te sizin istediğiniz yerden alacak. O zamana kadar paydos. Ben de Volkan'ımla ilk bölümün üstünden geçeceğim biraz. Vira vira, iskele alabanda. Rastgele uşaklar, rastgele.
Tekneyse o zaman bebekten alsın bizi ya.
Hacı gittim ben.
İyi hadi tamam o zaman.
Zehra kızım ne yapıyorsun ya? Ne iş çeviriyorsun arkamdan?
Para lazım dedin Sadi. Para kazanıyorum ben de. Para lazım dedin.
Cemcir.
Kolay gelsin abiler.
Ver ver. Allah'ım ya Rabbim sen bizi gene neyle imtihan ediyorsun?
İlkokul 5'te falanım. Küçükçekmece İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Hani böyle her okulda olur ya uzun boylu yakışıklı bebeler.
Hey.
Ha, işte ben onlardan değilim. Kısa boylu. Bodur, arkadayım gözlüklü.
Toraba.
Ha. Neyse bir tane Kutbettin hocam var. Bu sınıfı ikiye ayırdı. Mendil kapmaca oynayacağız. Ulan bir baktım karşı grupta 20 kişi var. Bizim grupta bir tek ben kalmışım.
Elendi herkes.
Ha. Ulan dedim ben bunların hepsini nasıl eleyeceğim? Allah seni inandırsın aga. Hepsini tek tek böyle ayıklayıverdim. Nasıl ayıkladığımı da dün gibi hatırlıyorum. İşte kardeşim o gün benim zirve noktamdı. O gün anladım hiçbir şeyin canımı bir daha sıkamayacağını. Ne zaman dibe batsam o gün gelir aklıma.
Şu andaki gibi yani.
Anasını satayım üstü açık arabada fıstık gibi kızlarla gün batımını izlemek varken 3 tane sapla beraber hastaneyi gözlüyorum ya. Alınmacı yok ha.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Lan lan çıktı galiba. O mu lan?
Yok lan Faruk değil o.
Ha. Neyse kardeşim ben de liseye yeni başlamışım böyle. Serkan diye bir tane çocuk var. Görsem böyle kavruk yüzlü, sessiz, sakin, paspal, godik böyle çelimsiz bir şey. En acımasız zamanlarım kardeşim. Hani hep bahsediyorum ya böyle kız meslek lisesinin önünde kavga ediyorduk sırf zevk olsun diye.
Fişek.
Aynen Johnny aynen tam o dönemler işte kardeşim. Ben bu Serkan'a bir uyladım. Dikkat çekmeye çalışıyorum böyle birkaç tane güzel kız var kardeşim sınıfta. Bu mesela bana biraz söylüyor ben bunu hemen bozuyorum. Bir şey yapıyor mesela en ufak bir şey böyle ben çat bununla hemen dalga geçiyorum. Olmadı kardeşim ben bir gün bunu cuma günü İstiklal Marşı çıkışı ben bunu bir dövdüm kardeşim. Ağzını burnunu bir kırdım ben bunun. Kulaklarından kan gelene kadar dövdüm lan.
Ne yaptın be abi?
Orta sondan yeni çıkmışım lan daha. Lise bebesiyim oğlum. Eğleniyorum işte. Neyse okulun konusu oldu mu çocuk? 3 sene boyunca bir tane bile arkadaşı olmadı Sadi. Bir tane bile lan Ahmet. Birkaç kişi olmaya çalıştı onları da ben caydırdım işte darp yoluyla.
Ne oğlum çocuk musun daha?
Öyle değil işte oğlum. Oğlan köyden geliyordu ya. Anası babası köyde. Para biriktirip zar zor okutuyorlar bunu. Yatılı okuyordu zaten, yurtta kalıyordu. Neyse kardeşim okulun son günü böyle, lise son sınıf son gün. Oturdum böyle camdan bakıyorum. Aynen şimdi olduğu gibi böyle bakıyorum kardeşim. Cemcir lan dedim. Liseyi de bitirdim ne yapacaksın? Serkan'ı ben bir gördüm kardeşim şak diye böyle. 3 tane valizi sırtlanmış tek başına okulu terk ediyor. Tam okulun çıkış kapısında böyle valizleri indirdi bekliyor. Gelsin de birisi beni yolcu etsin diye. İstanbul'u bilmiyorum ama Sadi kardeşim sen bilirsin. Taşra'da böyle yurtta falan kalıyorsan adamı törenle yolcu ederler. Kimse gelmedi lan oğlan yolcu etmeye. Bir kişi gelmedi lan. Ya hadi yolcu etmeye gelmiyorsunuz oğlum. Çocukcağız yardım etsenize lan. Taşısanız oğlum biriniz de valizini. Kimse gelmedi ya lan. Çocukcağızın böyle valizleri sürükleye sürükleye yolda bir gidişi var kardeşim. Onu öyle gördüm. Beni bir ağlama tuttu. Bir ağlama geldi kardeşim.
Tamam lan şey yapma ya.
Sonra işte Serkan'ım okumuş doktor olmuş. Nerede ne yapıyor bilmiyorum. Ama işte ne zaman doktora gitsem hep bir korkuyorum Serkan'ı göreceğim diye kardeşim. Ödüm patlıyor lan.
Ben de işte en kötü günlerim hep Serkan'a yaptıklarımdan bilirim. O yüzden diyorum iki yakan bir araya gelmiyor. Tevekkeli boşa dememişler aga işte. Ya kalbini kırdığın insanı Allah çok seviyorsa ne yapacaksın?
Yok be abi, o kadar da dramatik değil durumun yani.
Değil mi Sadi? Bir Robert Downey Jr., bir de ben.
O zaman ben de hayatımın zirve noktasını anlatayım mı lan?
Anlat Salih, Allah aşkına çok merak ediyorum ya. Nedir?
Bundan böyle bir 5-10 sene kadar önceydi. Foça'da bir markette kasanın önündeydim. Tarık Akan geldi. Arkamdan yaklaştı. Beni böyle dürttü, çekil lan şöyle dedi.
Bu muydu Salih abi?
Ne var lan? Koskoca Tarık Akan benimle muhatap oldu la. Ben daha ne isterim ki? Hayattaki zirvem benim.
Ahmet yalnız bu yaptığımız hiçbir işe yaramayabilir biliyorsun değil mi? Yani adam buradan çıkıp annesini ziyarete de gidebilir sonuçta.
Biliyorum Sadi. Sağ ol hatırlattığın için.
O zaman ben de size bak benim zirve noktamı anlatayım.
La dur dur, çıktı lan çıktı.
Hani nerede?
Lan bu niye heyecanlandı bu kadar?
Hakikaten sen niye heyecan yaptın lan?
Yani Faruk Bey benim doktorum sonuçta.
Salih abi vur şuna bir tane.
Aa da Feride yenge de çıktı. Bu iş yatar abiler.
Yatar değil mi bu iş kardeşim? Yatsın bu iş kardeşim.
Lan eğilin görmesinler.
Ya yapma kardeşim, eziyet etme kendine de.
Oğlum bu iş yatarsa ben yatamam. Eğilin.
Eğilemiyorum ki. Mendil ne renkti lan? Beyaz. Doğruymuş ya lan.
Neredeler lan?
Oğlum görmüyor musun işte oturuyorlar bahçede. Kardeşim yalnız senin söylediğin gibi bir durum yok. Bu kız bildiğin mutlu.
Mutsuz ya. Allah Allah. Kendi söyledi oğlum. Yakalasam da rahatlasam da.
Yalnız kardeşim var ya, mutsuz olan hiçbir kadın Mısır'ı böyle kemirmez. Ben müsteşem bir şey söylemedim ya.
Yalnız Salih doğru söylüyor. Bu kız bildiğin mutlu lan.
Alkol falan mı aldılar lan acaba?
Hastanede.
Oğlum bunlar pansuman mansuman yapıyor ya Sadi. Alkolün kokusu geldiyse.
Ya arkadaş gitti yaşa oturdu ya. Sen nasıl doktorsun ya? Çırçır olacaksın.
O öyle değil. Ya bir dur Salih abi Allah'ını seversen ya. Oğlum ben bunları hep mutsuz gibi düşünüyordum ya. İşte otururken somurtmalar, kavgalar falan.
Kardeşim alınmaca gücenmece yok ama sen kendi kendine gelin güvey olmuşsun oğlum. Bu kız bildiğin mutlu. Neşeli. Şen şakrak. Havalara uçuyor.
Murat.
Efendim kardeşim.
Ya ben kurduğum hayallerde bile Feride'yi bu kadar mutlu canlandıramıyorum gözümde kardeşim.
Ben de.
Sen de mi? Sen niye canlandırıyorsun lan hayalinde Feride'yi?
Yok öyle değil de yani
Oy ya. Ben bu ağızları biliyorum.
Sadi, bir tane vur şuna benim yerime.
Lan senin garibden de bebe. Fatalit yaparım sana.
Gençler geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi mı?
Yat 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 yat. Lan geri zekalı mısın? Sadi saçını yapıyorum, yat.
Fıtı fıtı fıtı.
Ahmet Kural, bu ne sürpriz?
Nasıl, beğendin mi?
Vallahi güzel kardeşim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Ne yalan söyleyeceksin oğlum? 3+1 mis, kombili çift cephe. Boyun uzunsa yükseklik korkunda yoksa deniz manzaralı. Yalnız 2 aylık kira depozito istiyorlarmış Muratçım ya. Faruk Bey, bu muhitte kiralar nasıl? Yani iyi kazanamayan yan karakter bir oyuncu buradan ev tutabilir mi? Yazık, Sadi'yi halası evden atacaktı.
Ne yapıyorsunuz böyle dört erkek? Romantik bir gece mi geçiriyorsunuz?
Salih abi gözünü seveyim, olay çıkarma. Faruk Bey siz de mi buradaydınız?
Beni takip ettiğini biliyorum Ahmet.
Kim? Ben. <laughs> Ne münasebet canım.
Ben sizi muayene etmedim mi ya? Sadi Bey miydi?
Aa, vallahi hatırladı. Merhaba doktor bey. Ben de sizi bir türlü unutamıyorum. Sen utan Ahmet.
Ahmet üstü açık arabayla tampon tampona buraya kadar takip ediyorsun. Bir de kırmızı ışıkta gelip yanımda duruyorsun.
Arkadaki sıkıştırınca...
Hayır, gerek yok yani böyle şeylere. Ben zaten birkaç güne kadar yol vereceğim Feride'ye.
Nasıl? Niye?
Ahmetciğim, kadınlar marketteki sütler gibidir kardeşim. Paketi açarsan 2 hafta, açmazsan gider bir iki sene.
Sen nasıl bir modelsin lan?
Lan onu bana bırakın, seni ben keseceğim bebe.
Ali abi bir dakika.
Arkadaşlar bakın haksız duruma düşeceğiz yine.
Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika. Aa, kilitlendim. Dur. Dur şimdi ben şuradan serçe parmağımı alayım. Tamam Murat abi sen kolunu hafifçe aşağı.
Sen...
Salih abi sağ kolun. Şimdi Ahmet sol kolunu çek. Ahmet haklı abiler. Haksız durumuna düşeriz. Lütfen.
Sık dişini ya birkaç gün. Ha bu arada fazla da oyalanmayın burada. Malum hava serin, üşütürsünüz alimallah. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Faruk. Yapma. Feride çok mutlu.
Atlatır be oğlum. Sen teselli edersin.
Feride'den daha mükemmelini mi bulacaksın peki?
Mükemmel aramıyorum ki Ahmet.
Ne peki?
Bilmiyorum. Mükemmellik değil ama. Hadi iyi geceler. Size de, bana da.
Ama Feride. Ama Feride çok üzülecek.
Onay karakteri bambaşka bir karakter olacak. Bambaşka bir karakter olacak. Onay bir, Memati iki. Ben de buraya yazıyorum.
Sadece yalnız bir masaya vurmazsak geçiş sürecindeyim, kafam kaldırmıyor.
İçtiğim bir şişe vodka ile alakalı olabilir mi Salih abi?
Bak vodka dedin yine aklıma geldi lan. Nigar, Nigar.
Of Feride of.
Ulan kaybetsem üzülüyorum, kazansam üzülüyorum. Nasıl iş bu Murat?
Kardeşim sen şükret, en azından üzülebiliyorsun. Ben ne yapacağım? Benim halim bin metre oğlum. Ben bildiğin rahatlıyorum la.
O nasıl bir şeymiş Murat abi ya?
Boş ver kardeşim, boş ver Sadi.
Hadi içelim o zaman.
Haydi bakalım abiler.
Aynen.
Şerefinize. Ya şimdi adımı Google'dan aratıyorum da. Sadi yazıyorum ya. Yanına C'yi kondurur kondurmaz benim adım çıkıyor ya. Bildiğin olmuşum lan ben. Baya baya olmuşum ya. He?
Ahmet Kural yaz bakayım oraya.
Yazayım. Ahmet yazınca çıkmadı.
E tabii çıkmaz oğlum. Ahmet yaygın bir isim.
Ahmet K yazınca da komple Ahmet Kaya kardeşim.
Ahmet Kaya'ya da geçmek biraz zor. İleride inşallah.
Yavaş yerler talaş aga. Senin için Ahmet Kaya'yı geçmek biraz zor kardeşim. Çünkü senin siyasi duruşun azıcık eksik olduğu için Ahmet K.
Ahmet K ne lan? Faruk K. Azar azar. Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar.
Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme.
Beni aşka düşman etme. Yok yok canımın niyetini bozamam.
Yok yok ha canımın niyetini bozamam.
Eksik derken?
Etliye sütlüye pek karışmıyorsun ya kardeşim. Yok manasında.
Kardeşim beni konuşturma şimdi burada. Ben mürekkep testinde orak çekiş figürü görmüş insanım.
He bak Ahmet Ku yazınca çıktın.
E yani doğal olarak.
Ama Ahmet Kutsi Tecer'in altında çıktın.
O kim lan?
Bilmiyorum ki şairmiş. Bir de Murat abiye bakalım. Murat yazınca çıkmadı.
Kardeşim şimdi benden 5 tane padişah çıktığı için normal yani. Bir Osmanlı geleneğidir kendisi Murat. Yani önüne arkasına bir şey koyman lazım. Bakalım.
Murat C yazınca da Murat Ceceli'nin arkasında çıktın abi.
O kim lan?
Abi bilmiyorum da bu Mustafa Ceceli'nin adını yanlış bilenler senin hayranlarından daha fazla herhalde.
<laughs> Tipi kes, tipi kes. Allah Cemçik ağzısı büyümüş de laf sokuyor ya. <laughs> Ayıp hayvan, ayıp.
O zaman içelim.
Hadi. Muratçığım, azar azar, azar azar.
<laughs>